Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere bisküvi ile yapılan çok kolay bir tatlı tarifi vermek istiyorum. İsterseniz pötibör bisküvi ile yapabilirsiniz. Ama burçak bisküvi ile daha da lezzetli olacaktır. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Ben sıvı krema kullanacağım. Ama siz isterseniz normal krem şanti kullanabilirsiniz. Şimdi sıvı kremamı çırpma aletime boşaltacağım. Kremam soğuk bu arada. Bu önemli bir püf noktası. Bir kutu krema yeterli bu vereceğim ölçüler için. Bir paket krema sertleştirici kullanıyorum. Ve iki yemek kaşığı pudra şekeri. Bunları şimdi bir güzel çırpacağım. Evet, kremamı çırptım. Siz isterseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Tabii bunun pek bir önemi yok. Kıvamın, kremamın kıvamı böyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, kremamız da hazır olduğuna göre zaten az malzemeli bir tarif. Yani krem şanti veya kremaya ihtiyacımız var. Hindistan cevizi ve soğuk süt ve dilediğiniz şekilde bisküvi. Ben bu paketi kullanıyorum. Almanya'dan alıyorum her seferinde. Yumurtalı yuvarlak bisküvi yani. Ama dediğim gibi burçak bisküviyle de yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şimdi süt koyuyorum kabımın birine, kasenin birine. Sütüm soğuk bu arada. Göz kararı koyuyoruz. Çünkü maksat sadece bisküviyi batırmak. Şimdi bir adet bisküviyi alıyoruz. Hemen batırıp çıkarıyoruz. Çok bekletmiyoruz. Çünkü hemen yumuşuyorlar. Ortasına bir adet krem, biraz krema. Damak tadınıza göre tabi. Ve tekrar bir bisküvi alıp kapatıyoruz. Şu şekilde sandviç gibi. Ve Hindistan cevizine batırıyoruz. Hatta çocuklarınızla bile yapabilirsiniz bu tarifi. Benim bugün oğlum yardım ediyor. Hem onlarla zaman geçirmiş oluyorsunuz. Tüm bisküviler bitesiye aynı işlemi yapıyoruz. Yani gerçekten çok kolay bir tarif. Ama çok lezzetli yani. Ani gelen misafirlere vesaire çok pratik bir tatlı oluyor. Tüm bisküviler bitesiye aynı işlemi yapıyoruz.
Evet, bisküvilerimiz bitti gördüğünüz gibi. Şimdi iki üç saatliğine buzdolabına kaldıracağız. Dinlenmesi daha iyi olur yani soğuk servis etmek için. Evet, bisküvilerimiz bir gece buzdolabında beklettim arkadaşlar. Ben akşamdan yapmayı tercih ettim. Daha da güzel oluyor. Ama eğer zamanınız yoksa iki üç saatte yeterli. Şimdi size bir tanesini göstereyim ne kadar yumuşak ve lezzetli olduğunu. Çatalla bile kolaylıkla bölünüyor. İçini gördüğünüz gibi. Çok kolay, çocuklarınızla yapabileceğiniz çok pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ve henüz kanalıma abone değilseniz diğer tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.